Evet arkadaşlar, Seyit Ahmet Tekin. Onunla hep merak etmiştim ve ona hatta ben yönlendirmiştim de denebilir. Ahmet abi demiştim ya, çörek otu 10 numara baldır demiştim. O da yağmurlu bir Haziran 2023 gününde getirdi. Önce şu kovanı bir açalım bakalım. Bal var mı yok mu görelim. Bak şişirmeye zor başlamış bunlar ya.
Bak bak, gel gel. Daha yeni başladı abi. Yeni, bu çörek otu daha yeni başlıyor. Bak abi bak.
Yeni başlıyor değil mi?
Görüyor musun kırıklı beyazı?
Ha, beyazlıkları var. Aslında öyle bir bal açmamız lazım bizim ya. Öyle bir kovan açmamız lazım.
Dur abi.
Bunu kaldı bak, bunu şey vur abi, dur hiç bozma. Bunu köyük vur sen.
Dur. Körük mü burayım?
Köyük vur.
Hı.
Sonra bunu diğer tarafa demek ki gibi aynı şeyi bozma. Demek ki gibi yap o şeyleri. Bozma sistemi. Ha, sistemi bozma. Tamam, güzel. Arı yavaş yavaş şişirmeye başlamış. Tamam. Ha, şimdi esas şimdi bakalım. Bu yavaş. Senin şey yok mu elinde? Demirin yok mu? Sen niye uğraşıyorsun?
Almadım ben.
Demirsiz.
Var abi var. Hepsi var, sıkıntı yok.
Bir dakika.
Var öyle şeyler değil. Var sakin ol, merak etme.
Dur. Bakalım var mı? Evet. Vay. Yavaş dur, sallama. Ha öyle mi?
Korkma, var sokmaz. Bu arının cinsi sokmuyor abi. Karnıyol bu.
Nasıl sokmuyorlar ya abi?
Sokmaz.
Dur öyle, o daha tehlikeli.
Korkma.
Korktuğum için değil yani, araya yazacak onu.
Bu arının.
Öyle dur. Şu anda bu arı burayı doldurmuş. Bak çörek otu bunu doldurmuş. Yakında bu sırlamaya başlar. Çok bak şurada üstünü doldurmuş.
Evet.
Yanlara doldurmuş. Poleni atmış. Pergayı atmış daha doğrusu. İyi ama bunda bu çok hızlı bu. Daha şu anda mevsimin hangi aşamasındayız?
Daha ilk başlangıcı şu anda. Allah izin verirse ay sonunda, yani ayın 5'i 6'sı veya 7'si bilemedim.
Temmuz değil mi?
Temmuz'un 10'unda 10'unda çok balı alacağız.
Bugün 20, bugün 18 Haziran. 10 gün sonra mı yani?
10 gün sonra Allah izin verirse balı alacağız.
Sağacağız.
Evet.
O zaman bu bal çok güzel geliyor demektir. Şu anda bal hiç fena değil.
Şu an hava şartları görüyorsun açık balı.
Şu anda ben böyle bal görsem.
Hava şartları iyi olsaydı bugüne bal sağı olacaktık.
Ha. Hava şartları iyi olsaydı.
Bugüne bal sağı olacaktık burada. Yağıştan dolayı çocuk çiçek açmadı. Daha yeni açıyor. İnşallah onu göreceğiz daha yakın çekim yapacağız.
Çörek otu dan şu anda bal gelmeye başladı mı yoksa bu bal?
Evet. Hem çörek otu hem üşkül. Bak şu üşkül görüyor musun? Üşkül.
Aa evet.
Tirfil, üşkül.
Üçgül.
Sarı tirfil, beyaz tirfil ve üşküller var burada.
Ama ben daha çok çörek otu hastasıyım.
Evet.
Ama bir de bu tabii, bir dakika şimdi olay şu. Bu çift kat ve sen çift katın en sağından bal aldın.
Evet.
Aslında bu doldurmuş demektir kasayı.
Şu an yavrular sokmamışlar yavruyu bak. Şurada var.
Yavru da var değil mi şimdi? Doğru söylüyorsun.
Yavru da var.
Ha. Yavru da var. Doğru söylüyorsun.
Yo, bu da bal abi. Canavar gibi bal. Ne oldu? Anar mı? Evet.
Yok yok yok. O yalancı şey yapıyor öyle. Görüyor musun balı değil mi?
Evet abi, fıstık gibi bal bu.
Arı balı dolduruyor bak.
Abi bu her tarafı bal bunun.
Evet.
O zaman bu yavruyu aşağı mı yapmış bu?
Aşağıda yavru var. Üstünde var.
O tamam, aşağıda var.
Üstü de var. Şimdi burada çörek otunda ayçiçeği gibi aynı üst kata sırf bal yapıyor.
Ayçiçeği gibi bol bal geliyor değil mi? Ha, evet, bunda yavru var.
Evet. Yavru var. Görüyorsun.
Etrafında bal var mı? Bir dakika dur. Bunun çevresi bal mı? Üstü bal.
Üstü kemerden yapıyor bak, yine yapıyor.
Kemer yapmış.
Yine yapıyorlar. Aşağıda doldurmuş şey yapıyor. Görüyor musun aşağısını?
Oho, senin bu ne yapmış bu? Dağıtmış ortalığı.
Dağıtmış. Seyrek olduğunu oraya yapmış. Seyrek.
Ama ne yapmış? Sen de tabii uyanık adam. Rastgele salmışsın onu oraya hiç. Sıkıştırsan bir şey olmazdı. Ama sıkıştırmayınca böyle olmuş.
Yok yok yok. Sen şey yapmayalım bunu. Onu ben bal zamanı sıralarım etme. Şu bala bak abi ya. Şu böyle bal. Daha ne yapacak? Açık balı.
Abi ne demek? Şu anda bu daha başlamamış zamanı. Bir de bunun şey zaman olsa bu şimdi bembeyaz fıstık gibi olurdu yani.
Evet. Şu araya şöyle bakabiliyorsan şu havada.
Evet evet. Şu anda hava yağmurlu. Hatta sevgili dostlarım, buraya biz bugün traktörle geldik.
Bak abi.
Bildiğiniz bizi sağ olsun buraya yağmurdan araba çıkmadı. Murat diye bir kardeşimiz var. Bizim makine mühendisi. O bizi buraya getirdi. A7 makinenin sahibi olan genç bir arkadaşımız. Daha yeni mezun. Onunla geldik ve valla şu anda keşke benim aralarım böyle olsa. Ben şimdi şu anda ben de kovanlar aç Trabzon'da.
Karniyol peçez bu. Peçez. Tamam mı? Bu arı sokmayan arı. Yani çok zor, nadir nadir sokar bir arı.
Abi niye sokmuyor biliyor musun? Balı gördü şu anda. O şu anda bal olunca hiç umurunda bile değilsin sen yani şu anda onun. O zaman sen burada ne abi çok yoğun bir sene bu sene çörek otu balı sen tonlarca alırsın bu sene.
Allah izin verirse, Allah izin verirse alacağız. Allah izin verirse tabii. Allah kısmet ederse, ömrümüz yeterse niyetimiz o. Üçüncü kata vurduk işte. Üçüncü kata görüyorsun.
Bir dakika, şimdi insanlar bana soru soracaklar şimdi. Bunu sen normalde buraya şey diye koydun.
Bunu ben kış yemli ya kaybolmasın diye koyuyorum.
Ha.
Yani kışın verdiğim şey yani bu. Şey değil yani. Bu kışın verdiğim bu.
Anladım. Şu anda değil. Sadece burada korunma olsun diye. Yani şey olsun diye.
Hayır. Bunun altına ben dalak yaptırıyorum. Erkek arı yavru yapıyor. Arıya balı erkek arı buldu. Erkek arı. O yüzden buraya koyuyorum yani. Alta dalak yapsın diye.
Öyle mi?
Evet.
Bir dakika. Erkek arı bulduruyor. Bir daha söyle.
Erkeğe balı arıya balı erkek arı bulduruyor.
Nasıl yani?
Arıya balı erkek arı yönlendiriyor balın nerede olduğunu. O bulduruyor.
O mu buluyor?
Evet. Evet tabii içinde erkek arı bulduruyor.
Rehber o mu?
Evet. O yüzden yemliğin alttaki dalakları lütfen kesmeyelim.
Yapma ya. Ben hep kesiyorum.
Hayır. Kesme dene.
Bunun altına erkek arı yavrusu mu atıyor şey arı?
Dalak yapıyor. Erkek arı komple erkek gözü yapıyor. Ya erkek arı devamlı olsun yani. Her kovanda bir tane böyle yemlik dalaklı yemlik olsun yani her kovanda.
Allah Allah.
Evet. Her kovanda olsun şart yani.
Yapma ya. Aa. Hiç ben bunu bizim orada duymadım ya. Düşünmedim daha doğrusu.
Bir dakika. Ben vurayım sana diyecektim ama neyse vur bakalım. Aa, sen bunun altını ya yarım yapmışsın.
Yarın yaptım. Sonra alacağım bunu ya. Yarın bakımda ön tarafa aldım komple bak. Bakımda alıyorum bunu.
Ha.
Bakımda geçerken oğlaya tıklıyor. Onu alıyorum.
Tamam bunu sen kapat abi. Şu öndekilere bakalım bir. Bunlar çünkü daha tam gelmemişler. Tam bu sistem oturmamış.
İşte abi yeni daha bahar şey yani şey yeni geliyor buraya.
Aynen. Aynen daha yeni. Yavaş git abi. Şeyde mikrofonu götürme.
Ama o dur.
Mikrofonu götürme. Ha, bunun da altında şey var. Aman aman dikkat tamam.
Ya bak yeni
Bakın bunun altına. Evet.
altın ağır görüyor musun abi?
Bunun altındaki beyazlıklar.
Bak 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 bak.
Abi sen bunu hep şişmiş. Ne zaman koydun sen bunu?
Dün koydu.
Dün mü koydun?
He.
Abi bu arı iyi çalışmış lan.
Bak dün koydum.
Bir günde hemen.
Evet anında kabardı anında bak.
Vay, pergaya bak sen. Öf. Efendim. Tamam tamam gel böyle gel.
Elini al gel kamerada.
Abi gel. Burada gezelim abi biraz şey. Emre biraz burada gezelim biraz gel istersen. Gezerek yapalım yani.
Efendim Esra abi.
Ben sana kapat veririm canım, sorun yok.
Tamam vuracağım abi tamam. Tamam abi vuracağım. Abi şu anda ikinci kat hemen hemen hepsine vurdum. Vurmadıklarım işte yeni oğuldur, şudur budur. Tamam ikinci kat neye vurdum? Bal alacağım diye vurdum. Allah izin verse bir kısmet olmazsa bal alacağız.
Peki.
Niyetimiz o.
Tamam o zaman abi şimdi Agro TV'deki arkadaşlar bekliyorlar. Akşam da oldu ya.
Evet.
Onu bir halledelim. Ondan sonra bakarız yani. Ama sen bu sene çörek otunda diyorsun ki
Tamam. Allah izin verse alacağım. Allah izin verse tabii. Kısmet olsa.
o tamam. Bu sene çörek otu benden diyorsun yani.
İnşallah, inşallah.
Burada ne kadar çörek otu alanı var biliyor musun?
Şu anda var 480 dönüm kayıtlı.
Ekilmiş. Kayıtlı.
Evet.
Aa. Hadi bakalım. Peki abi tamam. Sen bunu alayım ben abi.
Al, ben kayıt yaptık oraya.
Sen geç. Ben de yavaş yavaş biraz daha konuşup geleyim. Sen geç abi.
Tamam.
Evet sevgili dostlarım. Burası Uşak. Uşak'ta çörek otu için buradayız. Ben çok önemsedim bu çörek otunu. Şimdi biraz da önden bakayım, alabilir miyim? Araların akşam oldu. Şu anda saat 6'yı geçti. Bakalım şu araların önden çalışmalarına. Tabii akşam olunca hava da soğudu. Birazdan yağmur gelecek. O yüzden Arılar da daha ancak biz az önce yağmur yağıyordu. Hafiften bir hava düzeldi ama hava soğuk. Bu aralar buna rağmen yine iyi çalışıyor. Tabii olay çörek otu olunca ayçiçek balı gibi, ayçiçek gibi daha doğrusu çok kolay bal alınıyor. Daha çörek otu açmadı. Daha yavaş yavaş açıyor. Açınca herhalde burada artık baldan geçilmez diye düşünüyorum. Sağ olsun biraz da benim teşvikimle, hatta ısrarım da bunu yaptı. Şuradaki üçgüllere bakın ya. Ak üçgül şurada. Bu da aslında hava iyi olsa, yağmurlu olmasa çok güzel bir bal kaynağı biliyorsunuz. Evet, bizden çörek otu balı almak isteyenler için bunu gösterdim. Çörek otu 10 numara bir bal. Özel bir bal. İnşallah bal çıktıktan sonra da sizlere bu balı aktarmayı sürdüreceğim. Şimdi burada kapatıyorum. Şimdi televizyon programı için bir çekim yapmam gerekecek. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.